Son zamanlarda çok sık kullandığım bir siteyi sizlere tanıtmak istiyorum. Ben Ümit, hadi başlayalım. Sitemizin adı mixkit.co. Premiere Pro ile alakalı istediğin her şeyi bulabilirsin. Geçiş efektleri, ses efektleri, işte tutorial'lar, yazı efektleri, ne ararsan aradığın her şey bu site içerisinde var. Hemen sitemize geliyoruz. Sitemizi ilk açtığımızda aşağıya doğru kaydırıyoruz. Burada Premiere Pro, After Effects, Final Cut Pro, DaVinci Resolve gibi birçok uygulama içinde içerik bulunuyor. Ancak biz Premiere Pro ile ilgileniyoruz. Sayfayı açtığımızda eğer aşağıya kaydırırsanız çok az bir içerik görebilirsiniz. Bunun sebebi sadece popüler olanların burada olması. Hemen biz yukarıya geliyoruz ve ihtiyacımız ne var diye bakıyoruz. Burada işte geçişler, yazılar, işte ne bileyim geçiş efektleri. Mesela burada zoom efekti var. Logolar var. Mesela bunlarla buradaki logo efektleriyle şunları yapabiliriz mesela. Twitch yayınları için sahne arası geçişleri mesela burada yapabiliriz. Bunun için kullanabiliriz. Firmaları da kullanabiliriz. Başka ne var burada işte? Taglar altından bakabiliriz. Mesela aradığımız şeyi mesela Facebook için arıyorsak işte Facebook içeriklerini burada bulabiliyoruz. Daha sonra mesela ne gördüm burada? Blur gördüm. Blur'a bakıyorum. İşte bulanık geçiş efektleri falan da burada var. Bazılarını kullanıyorum örneğin. Mesela bunu kullanıyorum kendim için. YouTube içeriğine gelebiliriz. Mesela YouTube abone ol butonları var. Mesela şu anki üzerine durduğumuz buton. Bu buton mesela Fiverr üzerine çok satılan bir buton. Hatta bunu burada da görebilirsiniz. İşte 5 dolara 10 dolara burada olan ücretsiz içeriği ücretli bir şekilde satıyorlar. Siz de eğer bu tip işlerle uğraşıyorsanız siz de yapabilirsiniz. Örneğin bununkinden daha güzeldir mesela. Bu ilandan daha güzeldir. Adam 5 kere satmış 5 dolardan. Gibi gibi. Onun dışında herhangi bir tanesini indiriyoruz. Ben zaman kaybetmemek için bu dosyayı indirdim. Hemen dosyamın içerisine geliyorum. YouTube Banner açıyorum. Şimdi indirdiğimiz gibi bir de kullanmasını da bilmemiz gerekiyor tabi. Dosyayı dışarıya çıkartıyorum. Daha sonra Premiere Pro'mu açıyorum. Bir projeyi hemen aktif hale getiriyorum. Şimdi tabi buraya eklememiz lazım. Buraya ekleyebilmem için Essential Graphic'in açık olması lazım sizde. Şu anda benim sağda açık olan görseli siz Windows penceresi altından Essential Graphic'ten açabilirsiniz. Hemen burada gelir. Browse moduna geliyorum. Daha sonra sağ alttaki tikten yani ikondan eklemek istediğim dosyayı çağırıyorum. Bizim zaten kendi klasörümüz içerisine mock rt dosyası burada. Seçiyorum ve aç diyorum.
Aç dedikten sonra buraya yükleniyor. Siz de şu hatayı verebilir. Font hatasını verebilir. Dosyanın içerisinde zaten fontlar yazılı. Hangi dosyada hangi font istediğim. Siz de bu fontları Google'da aratıp bulabilirsiniz. Zaten Google fontların içerisinde bu fontlar ücretsiz halde dağıtılıyor. Hemen tekrardan Premiere Pro'ya dönüyorum. Ve buraya YouTube yazıyorum. Çünkü ben YouTube içeriği indirmiştim. YouTube yazıyorum. YouTube içeriğinde bazıları sizde olmayabilir. Ben de Atomix paketi olduğu için Atomix'in dosyalarını da görüyor. Hemen indirdiğim dosyayı arıyorum. Evet, mesela burada. Bana diyor ki hemen zaten text dosyalarında hata var diyor. Bak bunlar bunlar yok. Ben de tamam diyorum. Önemli değil benim için. R tuşuyla şu videomu biraz büyütüyorum. Yavaşlatıyorum daha doğrusu. Ve geliyorum. Gördüğünüz gibi yazı içerisine geliyor. Hatta şuradan %100 yapayım. Tam bir şekilde görelim videomuzda. Üzerine tıkladığımızda edit alanı açılıyor bizde hemen sağda. YouTube kanal diyor. İşte buraya kanalınızın ismini yazabilirsiniz. Abone sayısı falan da yazıyor tabi. İnşallah bu kadar abone ulaşırız. Bunları tabi Türkçeleştirebilirsiniz. Ancak kullandığı font Türkçe'ye uyumlu olmayabilir. Yani bazı hatalar olabilir. Onun yerine siz kendi fontunuzu da kullanabilirsiniz. YouTube'un kendi fontunu internette atıp o fontu da kullanabilirsiniz. Burada işte sadece aboneyi gösterebilirsiniz. Hemen aşağıya geliyorum daha çok inmeden. Buradan tüm ayarlar tek tek değişebiliriz. Hemen bakıyorum sağda işte mesela abone ol butonları var. Mesela bunu hemen düzeltelim. Videomuzun sonuna geldiğinde abone olundu şeklinde değiştiğini göreceksiniz. Hemen şuradan kaliteyi full alıyorum. Abone olundu şeklinde gözüküyor. Şimdi ben de video donuyor. Donmasının sebebi kalitesinden kaynaklı. Hemen buradan abone ol butonun yanındaki otomatik kayıt geldi. Hemen şu çizgilerle oynayarak yazının boyutunu, şeklini değiştirebiliyoruz biraz daha. Bakın abone ol biraz küçültüyorum. Butonun içerisine sığması için. Daha sonra Enter'a bir kere tıklıyorum. Tıklamamın sebebi burada gördüğünüz gibi barın kırmızı olması. Yani diyor ki ben bunu stabil şekilde oynatamayabilirim. Yani ona bir ufak render aldırmasına izin veriyorum. O da hemen bana bir render alıyor. Render aldıktan sonra videomuzu başlatalım.
Gördüğünüz gibi video sorunsuz şekilde oynuyor ve istediğiniz gibi de konumlandırabilirsiniz daha sonrasında. Pozisyona gelip kendiniz konumunuzu istediğiniz yere değiştirebilirsiniz. Aynı zamanda kartlarda bulunan diğer videomda bunu transparan hale getirerek satışını da yapabilirsiniz veya kendiniz kullanabilirsiniz de. Yani kendi videolarınızda başka videolarınızda sürekli render almak yerine hazır dosyayı bunun üzerine aktarabilirsiniz. Nasıl yapmak istiyorsanız kartlardan veya açıklama kısmından bakabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben Ümit. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutma. Bir dahaki videoda seni bekliyorum.